Merhaba arkadaşlar, bugün bu CC yapıyoruz. İlk önce filtrelere giriyoruz. Sonra arama yerine girip gazete yazıyoruz. İlk baştakini dot tıklayıp 35-40 arası yapıyoruz. Ayarlamaya girip parlaklık, don't kontrast onto doygunluk, 15. Pozlama, 50 keskinlik, 100 don't vinyet, 35-40 arası. Tekrar filtrelere girip 4K'yı seçiyoruz ve .100 yapıyoruz. Bu kadar da arkadaşlar, abone olup like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın.